Şu gavur kızına yanık ciğerim yar, şu zalımı kızı. Gel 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 gel. Ses gelsin, ses ses. Yak burayı yak. Oh. Mesudiye içinden de geçemiyorum bak. Geçemiyorum sularından içemiyorum bak. Geçemiyorum sularından içemiyorum bak. Geldi ki aylar şimdi yayla zamanı. Vay gözünü sevdim toplamış kozaklar. Geldi ki aylar şimdi harman zaman. Fındığını almış topluyor kozakları. Helal size helal. Kaynasana şu idire gidemiyor bak. Çekmiyor şu makinede çıkamıyor bak. Dolan başlı bizim yollar gidemiyor bak. Geldi ki aylar şimdi yayla zamanı. Vay gözünü sevdim topluyor kozaklar. Geldi ki aylar şimdi yayla zamanı. Fındığını almış topluyor kozaklar. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Berat Aras. Oh, oh. Kız Ayşe yeter Ayşe, bu sevda biter Ayşe. Ayrılmadan özlerin gözümde tüter Ayşe. Olur musun yar bana, kollarını sar bana. Sana kurban olurum, sen yeter ki var bana. Sana hayran olurum, sen yeter ki var bana. Oh!
Baksana bana Ayşe, gitme yabana Ayşe. Ben sana vurulmuşum, söyle babana Ayşe. Olur musun yar bana, kollarını sar bana. Sana kurban olurum, sen yeter ki var bana. Sana hayran olurum, sen yeter ki var bana. Olur musun yar bana, kollarını sar bana. Sana kurban olurum, sen yeter ki var bana. Sana hayran olurum. Oh, oh. Al aşağı, al, yak burayı, yak. Evet dostlar. Evet güzel dostlar, güzel canlar. Benden şimdilik bu kadar. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. YouTube sayfamızı, Instagram adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Sinan GÜNDOĞDU, Hüseyin Öztürk. Yakın zamanda çok güzel bir klip çalışmamız gelecek. Profesyonel görüntüler, profesyonel çalışmalar sizlerle olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başta dernek başkanımız Sayın Sönmez Okutan abimize çok teşekkür ediyorum. Bizleri burada sizlerle tekrardan buluşturdu. Dernek yönetimine, kadın kollarına, belediye başkanlarımıza, kaymakamımıza, emniyet güçlerimize, jandarmamıza, sizlere, herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Haydi bakalım, devam. Bu arada İrfan abime de teşekkür ediyorum. Ahmet Özdamar, kesinlikle YouTube sayfasını takip ediyorsunuz. Ahmet Özdamar YouTube sayfası. Kendinize çok iyi bakın. Muhtarımıza da teşekkür ediyoruz. Saygılar sonsuz olsun sizlere. Kendinize iyi bakın. İrfan abi.